Haberleşelim kanalından herkese merhabalar. Dış siyasette Türkiye'ye karşı kötü bir sınav veren Yunan hükümeti iç siyasette de kötü günler yaşıyor. Yunanistan Radikal Sol Koalisyon İlerici İttifak lideri Alexis Tsipras hükümeti dinleme skandalı üzerinden sıkıştırıyor. Yunanistan Radikal Sol Koalisyon İlerici İttifak, Syriza, lideri Alexis Tsipras, ülkede skandal uyandıran yasadışı dinleme iddiaları hakkında Yunanistan İletişim Güvenliği ve Gizliliği Kurumu'nu ziyaret ederek hakkında dinleme kararı bulunan isimleri talep etti. Yunanistan Radikal Sol Koalisyon İlerici İttifak lideri Alexis Tsipras, Yunan Ulusal İstihbarat Teşkilatı E P N'in Başkanı Panagiotis Kontoleon'un, Panhelenik Sosyalist Hareket, PASOK lideri Nikos Androulakis ve C N N Yunanistan'ın ekonomi muhabirlerinden Thanasis Koukakis'in telefonlarının dinlendiğine dair iddialar sonrasında Yunanistan İletişim Güvenliği ve Gizliliği Kurumu'nu, A D A E, ziyaret etti. A D A E'den son üç yıla ait hakkında dinleme kararı bulunan isimleri talep eden Tsipras ardından yaptığı açıklamada, A D A E Başkanı ile görüşmemiz sonrasında, hukuka uygun olarak, son üç yılda hakkında dinleme kararı verilen siyasiler, gazeteciler, hukukçular ve silahlı kuvvetler mensuplarının listesini istedik. Ülkemizin ve Cumhuriyetimizin kurumları ile oyun olmayacağını, ulusal güvenlikle oynayamayacağını göstereceğiz, dedi.